Buyur Recep abi.
Ne oluyor? Niye koydun burnumun dibine onu?
E, balonlara çıkıp basacaksın ya.
Niye ben asıyormuşum ki? Assana sen.
E, ben, ben çıkamam merdivene, benim bacaklar ağrıyor.
Ya benim başım dönüyor. Nasıl çıkayım oraya?
Ya senin başın hep dönüyor zaten Recep abi. Hem sen benden daha gençsin ya. Ya. Hadi.
Ya tamam, tamam bırakın, çekilin ikiniz de. Ver, ben asarım. Çekil.
Aman Mümtaz amca dur, ben çıkardım.
Koskoca adamlarsınız. Şu çocuk kadar olamıyorsunuz be. Tamam oğlum, sen merdiveni tut. Ben asarım. Bunların halini görüyorsun. Heh. Beğendiniz mi? He? Eh. Tamam, sağ ol. Gel.
Heh, hoş geldin Muzo. Biz de hazır sayılırız.
Yok ben erken geldim zaten Salih abla bunları getirdim.
Ne ki bunlar?
Kenan Bey Vedat'a yeni giysiler gönderdi. Belki akşama bunları yer dedi.
Sağ olsun. Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun. Görüşürüz abla.
Güle güle.
Bunu buraya, bunu mesela kullanıp buraya da koyabiliyormuş. Ama şimdilik bizimki burada. Buradan kendi koyacak.
Pastayı getirdim.
Bana bak, geldiği zaman önüne dizileceğiz ha.
Oh, her şey tamam.
Tamam mı?
Dur ben bakıp geleyim.
Görmesin. Bizden. Tamam, çok güzel.
Şişt, geliyorlar, geliyorlar. Sessiz olun, geliyorlar. Kenan Bey.
Tamam.
Şuraya geçeyim.
Heh. Tamam. Sürpriz!
Hani personel yemeği vardı?
Başka türlü çaktırmadan seni nasıl ikna edecektik Salih abla? Hı?
Nasıl yani? Şimdi bütün bunlar bizim için mi?
Sizin için tabii. Ama daha çok Vedat için. Öyle diyeyim yani. Hadi açıl açıl. Bak Vedat ne var burada, gel. Bak. Ya. Getir getir Muzo, getir oturtalım hadi. Gel ya.
Bu gerçekten benim mi şimdi?
Evet senin tabii. Gel. Bak nasıl?
Ben de herkes gibi dışarı çıkabilecek miyim?
Çıkacaksın tabii ki. Gezeceksin. Hadi hadi oturun yiyin bak. Hadi. Çok güzel yemek yapıldı size. Saliha gel sen de.
Gel Salih abla gel.
Bu tarafta. Gel gel. Sizin için. Haydi bakalım.
Böyle oturun isterseniz.
Gel biraz dolaşalım seninle.
Tamam dur ben çekeyim.
Hoppa.
Bununla gidemeyeceğim yer yok artık.
Sen de alayım.
Ya. Asıl bak bu arabanın özelliği ne? Sana onu söyleyeyim. Bunu böyle şarja takıyorsun. Sonra bununla istediğin yere kendin gidebileceksin. Ama ben seni çalıştıracağım biraz. Başta öğrenmen lazım. Tamam mı? Bir de esas nereye gideceğiz biliyor musun? Okula gideceksin sen bununla. Okuldan arta kalan zamanda da seninle istediğin yere gezeceğiz. Tamam mı? Nasıl? Heh, gel. Ne yersin? Ha? Çekilin çekilin. Vedat'a bir şeyler alın. Aç mısın? Ne vereyim sana? Bak çok güzel sarma var, dolma var. Orada kısır var. Ha, çok güzel poğaça var. Yer misin poğaça? Bir tane poğaça verin Vedat'a. Ver. Ama dur şimdi bir tek poğaça olmaz. Bak sana buradaki dolmadan vereyim. Domateslisinden vereyim. Sen domatesi seviyorsun. Domateslinden ver buraya.
Bir şikayetiniz mi var Kenan?
Yok, herhangi bir şikayetim yok. <clears throat> Öyle bir şey değil yani. Ee,
Peki, buyurun sizi dinliyorum.
<clears throat> ee, Cemil abiyle konuşuyorduk. Bana muhasebeden birinin işten ayrıldığını söyledi.
Evet.
Ben o işe talibim müdür hanım. Tamam ben muhasebeci değilim, öyle bir tecrübem yok anlıyorum. Ama siz de benim eskiden iyi bir mühendis olduğumu gayet iyi biliyorsunuz yani. Hesap kitap işinden anlıyorum. Yani... E, <laughs> belki eskiden kendi söküğümü dikemedim tabii. Bir dönem öyle bir şeyim oldu ama artık o çok eskide kaldı. Şimdiyle alakası yok yani.
Yani kusura bakmazsanız eğer biz daha tecrübeli birini arıyoruz. Yani hatta birkaç adayımız da var.
E bir deneseniz beni. Bir şey olmaz. Olmadı direkt kovarsınız. Ben istifa ederim zaten yani. Yapamazsam.
Peki Kenan Bey. Denemekten zarar gelmez.
Güzel.
Ama işler aksadığı takdirde müdahale etmek zorunda kalırım. Şimdiden anlaşalım. Sonra gönül koymayalım birbirimize.
Yok yok hayır kesinlikle. Ama yani emin olun hiçbir şekilde pişman olmayacaksınız. Ben size söylediğim gibi gayet güzel becereceğim o işi. İçiniz rahat olsun. Göreceksiniz.
Harika. Hayırlı olsun.
Bu defteri yazmaya başladığımda her gün yazarım diyordum ama yazamadım. Vakit bulamadım desem yine gülersiniz. Senin orada akşama kadar ne işin var, yiyip içmekten başka ne iş yapıyorsun dediğinizi duyar gibi oluyorum. Ama işte yanıldınız sevgili doktorum. Hı. Ben gayet meşgul bir adamım artık. Bir yandan bahçıvanlık, bir yandan Mümtaz Bey'den aldığım felsefe dersleri, üstüne Cemil Bey'le hemen her gün yaptığımız sohbetleri de eklerseniz geriye pek zaman kalmıyor. Üstelik bir de çalışmaya başladım. Artık huzurevinde muhasebeye bakıyorum. Sağ olsunlar ellerinden gelen desteği veriyorlar. Bir de öyle şaşırıyorlar ki ilk geldiğim zamanlardaki halim malum. Kimse inanamıyor bu çabama. Önceleri tökezledim biraz tabii. Ama o kadar çok istiyordum ki bu işi yapmayı, sonunda başardım. Önemli olan programı öğrenmek zaten. Gerisi çorap söküğü gibi geldi. Maaşıma zam bile yaptılar. Çok mutlu oldum. Bunların hepsi Vedat için. Tüm kazandığımı onun için ayırıyorum. Yeter ki ona hak ettiği hayatı verebileyim. Vedat okuldan arta kalan zamanlarda kuruma geliyor. Ben de ona ders çalıştırıyorum. Bir de akıllı. Okumayı söktü sökecek. Sadece bana değil, buradaki herkese bir haller oldu. Artık kimse boş durmuyor. Birine umut olmak sadece benim değil, herkesin hayatını değiştirdi. Anlayacağınız sevgili doktorum, bu oğlan hepimize yaşam sevinci verdi. Bizi birbirimize bağladı. İnsanları sevmeyi öğrendim. Ama Vedat'ın yeri apayrı tabii.
Gel.
Hocam.
Gel Özgürcüğüm gel.
Hocam ben şimdi çıkacağım. Siz çıkmayacak mısınız?
Sen çık, ben biraz daha buradayım.
Tamam hocam. Ama siz de fazla yormayın kendinizi, olur mu?
Tamam, beni merak etme sen.